Herkese merhaba. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde size hızlı bir videoyla size güzel 0, 1 artı 1, 2 artı 1, 3 artı 1 ve dubleks tanıtacağız. Aslı'cığım, içeri doğru geçelim. Evet, binamız burası. Evet, peyzaj çalışmalar yapılıyor. 15 gün sonra inşaatımız teslimatı var. Denize 300 metre mesafede asansörlü sıfır daire bunlar. Etrafı komple çimlendirme yapılacak. Mutfak kapakları takılıyor şu anda. Evet. Size bir tane daireyi, örnek bir daire gösterelim. Evet, burası binamızın girişi. Binamız ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, iskana alınmış. Evet, üst kata çıkacağız. Evet, asansörümüzün girişi burası. Burası asansörümüzün girişi. Hemen buralar İtalyan sıvayla yapılan bir bina burası. Temizlik yapılacak. Yerlerimiz antrasit gri, afyon mermeri, duvarlarımız beyaz. Evet, burada bir dairemiz var. 3 artı 1. 3 artı 1 dairemize bakalım. Evet, holler çok geniş. Her katta iki daire mevcut. Giriş katlarımız 1 artı 1. Orta katlarımız 2 artı 1 ve 3 artı 1. Dublekslerimiz 4 artı 1. Ayrı mutfak. Hemen bu daireye girelim. Kapımız beyaz. Amerikan kapı içler. Bu çelik kapı, beyaz çelik kapı. Evet, içeri doğru geçelim. İçerideki odalarımıza bakalım. Burası odamızın bir tanesi. Geniş bir odamız. Adopen, pimapenlerimiz, çift cam. Evet, burada geniş bir banyomuz mevcut. Bir odamız da burada mevcut. Bir odamız da burada mevcut. Odalarımızın iki tanesi biraz küçük. Birisi büyük. Burası 3 artı 1 açık mutfak dairemiz. Kat kalorifer sistemimiz mevcut. LED tavanlarımız mevcut. Yerlerimiz laminant, mermer görünümlü laminant, antrasit gri, açık mutfak bu şekilde. Kapılarımız, mutfak kapılarımız bir hafta içinde gelecek. Komple beyaz. Çift cam, denize 300 metre mesafede. Evet, dairelerimizin fiyatları 1 artı 1'ler 4 milyon 500'den başlıyor. Dublekslerimiz 8 milyon 500, 4 milyon 500, 8 milyon 500 arasında fiyatlarımızda. Evet, herkese teşekkürler, iyi günler.